Herkes beni iyi duysun Kardeşim ölmüş vatan sağ olsun Artık Türkiye sen susamazsın Evlatların gidiyor duramazsın Düşünüyor musunuz bu nasıl feryat Kaç yıl kileyle büyüttün Allah ım. Bak gene garibin ocağı yıkıldı Gene bir ananın kanadı kırıldı Belki bugün senin ocağın tütüyor Bana olmaz deme bunu kim biliyor Ne mutlu Türk'üm var olsun Şerefiniz olsa sokardım ona da Ne kadar PKK'lı bir çılan varsa Hepsinin arasını bir bir dağda leş, dir, diriniz kalleş Ölünüzü dirinizi Boşuna uğraş ve çabalarınız Al bayraktır bizim vatanımız Bayraksızlar duyun köpekler Ne mutlu türküz durun veletler Aykırıyorum yine PKK'lı piçler buradan bölünmez